Ve Altyapı Bakanımız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Trabzon Sürdürülebilir Kentsel Ulaşım Planı toplantısında yaptığı konuşmada karayollarından demiryollarına, limanlardan havalimanlarına kadar yapılan yatırımlarla Türkiye'yi entegre ve rekabetçi bir ulaşım ağına kavuşturduklarını belirtti.
Türkiye yüzyılında insan ve çevre odaklı, akıllı ve güvenli entegre ulaşım sistemleri ve hızlı iletişim ağlarıyla dünyada öncü olmak vizyonuyla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Uraloğlu, Trabzon'u insan ve çevre odaklı akıllı ve güvenli ulaşım sistemleriyle geleceğe taşımayı, şehri yeşilin ve mavinin harmonisinde bir dünya markası haline getirmeyi amaçladıklarını söyledi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak büyük ve güçlü Türkiye vizyonu doğrultusunda son 23 yılda ulaştırma ve haberleşme alanında dünya ölçeğinde projelere imza attık.
Uraloğlu, mevcut havalimanının yetersizliği nedeniyle 3 milyon metrekarelik dolgu alanı üzerinde yeni bir havalimanı inşa edileceğini, Zigana Tüneli, tanjant yolu ve ekolojik köprülerle kentin ulaşım altyapısının güçlendirildiğini aktardı.
Birbirine yaklaştıran
Halkalı Kapıkule Demiryolu, Ankara-İstanbul Hızlı Tren ve Samsun Kalın Demiryolu hatları gibi projelerde hem kamu kaynakları hem de Avrupa Birliği hibeleri kullanılarak sürdürülebilir ulaşım hedeflerine katkı sağlandığı belirtildi.
Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde.